Daha ne olsun annem? Bak bugün Merkür'le Venüs'ün kare ve karşıt açıları keskinleşiyormuş.
Atıyorsun.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi bu cümleden ne anladın?
<laughs> Bunda anlamayacak ne var ki? <laughs>
<laughs> Şimdi Venüs'le Merkür'ün gökyüzündeki T kare açı formu en etkin haftasına giriyormuş.
Ne olmuş?
Ay ne olmuş, biraz susarsan okuyacağım, anlatacağım. Ah diyor ki, aha bak bir dakika bir dakika. Yıllardır beklediğim aşk her an kapımı çalabilirmiş. Şık şık şık.
Yavrum, senin kapını çalan çok oldu ama sen açamadın maalesef.
Şiştin mi üvey anne? Hop otur üvey abla. Aa, gülsene lan üvey baba adayı. Gül! Şimdi bakın görün bakalım. Bu kapı kimin için çalmış? Gel.
Geçiyordum da bir uğrayayım dedim. Bunları senin için yoldum. Koklamaz mıydın canım?
Falımı mı okudun üvey çakal?
He, çok mu belli ediyordum?
Artı ayıp ediyorsun. Naş hadi. Kaybol. <clears throat> Olsun. Gün daha yeni başladı.
Ah, hala umudunu yitirmedi Tanrım.
Niye yitirsin annem? Sen bile yitirmedin.
<laughs>
Ben şahsen hayatla ilgili umudumu hiç kaybetmem.
Nasıl yani?
Yani genel olarak aşk her zaman herkesin kapısını çalabilir.
Bakıyorum bu konuda çok tecrübelisiniz Genco Bey.
Sabah sabah flört halindesiniz Asalet Hanım.
Sen bir ton indirim beni görsün gününü.
Bana bakın. Eğer benden önce evlenirseniz ikinizin de gırtlağını sıkar, arka bahçeye gömerim. Yemin ediyorum yaparım. O zaman sen kart gelin değil, ölü gelin olursun. Tamam. Düzelt sandalyemi. Gel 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 buraya. Gel. Şişi. Allah dur Allah. Sana güvenebilir miyim? Şişi geç kalıyorsun. Ya tamam gideceğim. Ya, sana güvenebilir miyim dedim. Bana bak. Onların sürekli yanında oluyorsun. Aslanları yalnız bırakmıyorsun. Anlaşıldı mı? Cücü saçmalama ablacığım. Hadi hadi hadi. Al al. <laughs> Acilen evlenecek birini bulmam lazım.
Biliyor musun? Hayatımda ilk defa birisiyle gazete okuyorum.
Ne demişler? Her şeyin bir şeyi vardır.
Kim demiş?
Şey demiştir herhalde. Hı? <laughs>
Ay çok şekersin.
Çay içen var mı?
Var.
Evet, lütfen.
Anneciğim sen daha az değil misin?
Okuduysan çevirebilir miyim?
Aha, bir saniye, bir saniye şimdi.
Kükre aslanım hayır, hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.